Ölüm beni tam 10 dakika boyunca sardı. Bilincim sonsuz karanlıkta kayboldu ama geri döndüğümde sadece yaşama değil, evrenin özüne dair her şeye dair bildiklerim de değişmişti. Bugün sizlere Adam Tapp'ın inanılmaz hikayesini seslendirdik. Hayat kurtarmaya alışkındı ama 28 Şubat 2018'de hayatını kaybeden kişi bizzat kendisiydi. Elektrik çarpmasına uğradığında kalbi durdu. Tam 10 dakika klinik olarak ölüydü. Ancak ölüm onun için bir son değil, her şeyin başlangıcıydı. Gördüğü şeyler, hissettiği varlık ve yaşadığı mutlak huzur onu sadece hayata değil, yepyeni bir anlayışa da geri döndürdü. Bu sadece bir ölüm hikayesi değil, bilincin sonsuzluğuna açılan bir kapının aralanışıydı. Benim adım Adam Tapp. 28 Şubat 2018'de hayatım tamamen değişti. O gün sadece ölmedim. Evrenin sonsuzluğu ile yüzleştim ve geri döndüm. Ben 20 yılı aşkın süredir paramedik olarak çalışan biriyim. İnsanın hayatla ölüm arasındaki sınırı nasıl deneyimlediğini çok kez gördüm. Ama o gün bu sınırı ben geçtim. Marangozluk benim için her zaman bir kaçıştı. Zihnimi boşaltmak, duygularımı düzenlemek için ahşapla çalışmak bana iyi gelirdi. O günde Ellenberg cihazı adı verilen bir teknikle ahşap yakma yapıyorduk. Kulağa yaratıcı geliyor olabilir ama işin gerçeği şu. Bu teknikle çalışmak, ölümle dans etmek demek. 12.000 voltluk doğru akım kullanıyorsunuz. Ve o gün cihaz bir anda elimden içeri aktı. Elektrotu hareket ettiriyordum ve sonra bir anda her şey bitti. Bir çığlık bile atamadım. Varlığım birdenbire parçalara ayrıldı. Yoğun bir acı vardı ama sonra acı da ortadan kalktı. Sanki gerçeklikten bir çıt sesiyle koptum. Gözümün önünde yeşilimsi, fosforlu silindirler dönüyordu. Yukarı ve aşağı doğru sonsuza kadar uzanıyorlardı. Sonra karanlık geldi. Ama bu karanlık korkutucu değildi. Hatta tanıdıktı. Boşlukta süzülüyordum. Zaman yoktu, kimlik yoktu, ben yoktum. Ama aynı zamanda her şey bendim. Tüm bilinçlerin birleşimiydim. Sadece saf bir farkındalık haline gelmiştim. Gözlerim yoktu ama görebiliyordum. Kulaklarım yoktu ama hissedebiliyordum. Işık noktaları yıldızlar gibi parlıyordu uzaklarda. Sanki evrenin kalp atışlarını duyuyordum. Sessizlik bile melodiydi orada. Sonra bir titreşim, bir frekans, üzerime bir enerji dalgası gibi geldi. Her şeyin kaynağıyla birleşiyordum. Sanki ruhumun her molekülü evrenin kumaşına dokunuyordu. Kendimi bin parçaya bölünmüş ama aynı zamanda bir bütün olmuş gibi hissettim. Ve bu korkunç değildi.
Aksine mutlak huzurdu. Derken elektrik tekrar geldi. Bedenime geri şok veriliyordu. O an dünyada sadece bir saniye sürmüştü belki ama ben orada sonsuz bir süre boyunca tekrar parçalanıyor gibiydim. Bu beni geri çağıran şeydi. İkinci defibrilasyonla tekrar sarsıldım. Ve bir anda ben Adam düşüncesi geldi. Kim olduğumu hatırladım. Ölmekte olduğumu hatırladım. Ama yine de dönüp kalmayı düşünecek kadar zamanım vardı. O boşlukta burada kalabilir miyim diye sordum kendime. Cevap açıktı. Kalabilirdim. Ama içimde bir his vardı. Gitmem gerekiyordu. Henüz tamamlanmamış bir şeyler vardı. Gitmem gereken yer burası değildi. Henüz. Ve sonra gözlerimi açtım. Yoğun bakımdaydım. Entübe edilmiş tüplerle çevriliydim. Kolumun kemiğine kadar iğneler saplanmıştı. Ellerim bandajlıydı. Bir parmağım tamamen yanmıştı. Derim siyaha dönmüştü. Ama tüm bunlara rağmen içimde bir huzur vardı. Evet, yaşadığım fiziksel acı büyüktü. Ama ruhumun dokunduğu sonsuzluğun yanında bu dünya daha az gerçek gibiydi. Birkaç gün içinde bandajlarım çıkarıldığında doktorlar şok oldu. 3. derece yanıklarım hızla iyileşiyordu. Cildim yeniden damar oluşturmaya başlamıştı. Cilt grefti öneriliyordu ama gerek kalmadı. Ruhumdan bir şey hala bedenimin içinde çalışıyor gibiydi. Fakat en ilginç olanı, yeniden doğduğum bu hayatta her şeyi çok daha fazla hissediyor olmamdı. Işığa dayanamıyordum. Gözlerim sürekli kamaşıyordu. Elimdeki dokulara dokunduğumda bile bedenim bana yabancı geliyordu. Sanki bir makineden insan bedenine sıkıştırılmış gibiydim. Ruhum bu bedeni tam olarak kabul edemiyor gibiydi. Duygular, ah duygular. Eskiden basit şeylerdi. Ama artık bedenimdeki her bir hormon, her bir anksiyete atağı bana derin bir farkındalıkla geliyordu. Bedenimdeki kimyasal değişimleri neredeyse dışarıdan gözlemleyebiliyordum. Bu dünyaya ait olmadığımı hissettiğim anlar çok oldu. Ama sonra kabul etmeye başladım. Bu maymun kostümüne alışmak gerekiyordu. Ölüm bana şunu öğretti. Hayat geçici. Bu dünya bir sahne ve biz bu sahnede sadece kısa roller üstleniyoruz. Ama perde kapandığında her şey yeniden başlıyor. Sonsuzlukla. O karanlık boşlukta ne bir tanrı gördüm ne de bir kutsal figür. Ama her şeyin özünü hissettim. Evrenin bilinciyle bir oldum. Ve bu bana yetti. Artık her şeyi sorgulamıyorum. Her şeyi kontrol etmeye çalışmıyorum. Sadece yaşıyorum. Ve en önemlisi korkmuyorum. Çünkü artık biliyorum. Ölüm bir son değil. Ölüm asıl eve dönüş.
Hayatın karmaşası içinde bazen unuturuz her şeyin geçici olduğunu. Adam Tapp'in deneyimi bize gösteriyor ki ölüm bir son değil, sonsuzluğa açılan bir kapı. Ruhun geldiği kaynağa dönüşü. O, bedeni olmadan da var olabileceğini, ışığın, huzurun ve bütünlüğün o sonsuz boşlukta mümkün olduğunu gördü. Ve şimdi, burada, bu dünyada, yaşadığı her anın kıymetini daha derin bir farkındalıkla hissediyor. Bizler de bu hayatta ne kadar zorlanırsak zorlanalım, unutmamalıyız. Her acı geçici, her korku aşılabilir ve her son aslında yeni bir başlangıçtır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de ölümden sonra hayat olduğuna inanıyor musunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazın. Yeni videolarda yeniden buluşmak üzere. Sevgiyle kalın ve unutmayın, her şey sonunda gerçekten iyi olacak.